Emekliler, emekliye seyyanen zam gelecek mi? Yeni dönemde hükümetin emekliye seyyanen zamla ilgili bir çalışması olacak mı? Emeklilerin en büyük beklentisi elbette ki enflasyon farkı dışında gerçek bir zam, gerçekten yeniden ayakta durabilecekleri, hayatta kalabilecekleri bir seyyanen zammı çok uzun zamandır talep ediyorlar. Ee, bununla ilgili ne dersiniz? Hükümet hakikaten de bu yeni dönemde e, bir seçim olsun ya da olmasın, Aralık Ocak ayında bir seyyanen zam yapar mı ya da o
Bence, bence iki bin yirmi altının Ocak ayında böyle bir seyyanen artış yapmazlar.
yapmazlar.
Yapılırsa iki bin yirmi altının ikinci dönemi, yani Temmuz ayın ya da iki bin yirmi yedinin başında yaparlar.
Seçime yakın bir tarih
Ama yapacaklar. Ben şöyle emekli aylıklarına, memurların aylıklarına, emekli aylıklarına, yani memurun emeklisi, S S K, Bağkur emekli aylıklarına, hepsinin emekli aylıklarından dokunacaklarını, bir düzenleme yapacaklarını düşünüyorum ama iki bin yirmi altının Ocak ayında yapmazlar. Ben iki bin yirmi altı Ocak ayında bir artışın ayrıca enflasyon farkı dışında yapılma ihtimali üzerinde durmuyorum. Bunu söyleyenler de var ama bence böyle bir şey hükümetin plan ve programı içinde yok. Daha sonra biraz daha faizleri, enflasyonu düşürelim, faizleri düşüre-, düşürelim. iki bin yirmi altının Temmuz'u ya da iki bin yirmi yedi yılının Ocak ayında bir düzen. Büyük yani daha çok ne zaman derseniz iki bin yirmi yedinin Ocak ayı daha yüksek ihtimal.
Yani seyyanen zammı acı gerçeği.
Acı gerçeği bu. Acı gerçeği bu maalesef. Çünkü bizleri çok kişi takip ediyor. Takip etmeye devam ediyor. E, doğru bilgilere ulaşması gerekiyor insanların. E, umarım bir yasal düzenleme yapılır tabii. on altı bin sekiz yüz seksen bir lira en düşük emekli aylığı ama ortalama emekli aylığı on yedi bin yüz lira. Bu rakamlarla insanlar nasıl geçinecek, nasıl kirasını ödeyecek? Türkiye'de insanların ne kadar büyük bir sıkıntı içinde olduğunu hepimiz görüyoruz. Lüks arabaya binen de var. Tatil beldeleri dolu, tatilini yapanlar da var. Ama diğer taraftan çok zor durumda olanlar var. Rahat olanların oranı çok düşük, zor durumda olanların oranı nüfusa oranla çok yüksek. Bu nedenle de emekli aylıkları, ücret, asgari ücret, diğer ücretler, alım gücü değeri, bunların hepsi iki bin yirmi altı yılına girerken çok tartışılacak. Ama hükümet büyük ihtimalle biraz daha duymazdan gelip bir şekilde iki bin yirmi altının ikinci dönemi hedefleri var. Biraz daha dediğim gibi faizleri düşürüp, enflasyonu düşürüp seçim öncesinde bir düzenleme yapacaklar diye düşünüyorum ben. Ama bu emekli aylıklarıyla da geçinmek gerçekten zor. Diğer taraftan emekli olmak isteyenler, bakın bir taraftan emekli olmak için kademe bekleyenler var. E Y T'leri olup hala emekli olamayanlar, prim eksiği olanlar, Bağkur'la ilgili beklentisi olanlar var. Onlar yani ne olursa olsun emekli olayım diyenler var. Bir taraftan da emekli olup da emekli aylıklarında bir miktar düzenleme beklentisi içinde olanlar var.
E, geçmiş programlarda söylüyordum bunu. Geçen yıl da söylüyordum. Hükümetin işi iki bin yirmi altı yılı, iki bin yirmi beş yılının sonunda, iki bin yirmi altıda hükümetin işi çok zor olacak diyordum. Hükümetin aslında işi çok zor şu anda. Hükümetin işi kolay değil. Hükümet sadece
Seyyanen zam olabilir. Yani sizin böyle bununla ilgili bir öngörünüz var mı? Yani bir seyyanen zam yapmaya karar verdiklerinde gerçekten de emekliler, e, tekrar bir işte kiralarını ödeyebilecek bir hayatlarını sürdürebilecek pozisyona gelir, gelirler mi?
Gelirler. Bence gelirler. Yani çok böyle rahatlaması da işte memura sekiz bin yetmiş yedi lira. Yanlış anlaşılmasın. Ben bu memur örneğini verdiğimde memurlar ya bize niye sürekli seyyanen artış yapıldığını söylüyorsun, bu kelimeyi niye kullanıyorsun diyenler var. Sadece ben rakamsal örnek vermek için söylüyorum. iki bin yirmi üçte sekiz bin yetmiş yedi liralık memura bir artış yapıldı. Bunun değeri şu anda on sekiz bin lira civarında. Yani bu değerlerde seyyanen artış yapılırsa kaç lira yapılır? E, on beş yirmi bin lira bandında bir dokunuş olur diye düşünüyorum.
İnşallah. Keşke, umarım olur dediğiniz gibi yani. Çünkü gerçekten de, e, büyük bir sıkıntı emeklileri her geçen gün daha da e, boğucu bir, e, yoksulluğa, e, iten bir ekonomi var. Her ne kadar işte bugün yapılan açıklamalarda Türkiye büyümeye devam ediyor denilse de işte Mehmet Şimşek yine açıklama yaptı biliyorsunuz. E, büyümeye devam ediyoruz, ekonomimiz büyüyor dedi ama emekli küçülüyor, küçülmeye devam ediyor maalesef. E, buyurun Bülent Bey.
Evet. Merhabalar Özgür Bey. Merhaba Bülent Bey. Yeni sezonda herkese benden de selam olsun. Sevgili izleyicilerimize de burada oldukları için, olmayanlar ve izleyecekleri zaman izleyecekleri için teşekkür ediyoruz. Selamlarımı iletiyorum. Şimdi yeni sezonda Özgür Bey, tabii biz emekli gündemi, sosyal güvenlik çalışma hayatı ve onun, e, son güncel gelişmelerini aktarıyoruz. Yeni sezonda yine çok hareketli yayınlar bizi bekliyor. E, sizin kanalınızda zaten yine sosyal güvenlik çalışma hayatı ve ekonomiyle ilgili genel bilgileri veriyorsunuz. E, vermeye devam edeceğiz. E, ben biraz izleyicilerimize bazı yeniliklerden bahsetmek istiyorum müsaade ederseniz. E, önümüzdeki dönemde yine E T V Türkiye'de, e, çok kıymetli, e, değerli eski televizyoncu, eski diyorum, yeni medyada yerini, e, kaybetmiş demeyelim ama tercihlerini, e, daha a, kendilerinden yana kullanan ve medyadan arkadaşlarımızla, gazetecilerle, televizyoncularla yayınlarımız olacak. Biraz daha Türkiye gündemini de değerlendireceğiz. Malum çünkü siyaset çok hareketli değil mi Özgür Bey? Yani nasıl dört ay geçirdik belli değil. Yani, e, işte bu belli Eylül'e ait evet, Eylül'de çok hareketli geçecek gibi görünüyor. Biz yine tüm Türkiye gündemini hem siyaset hem çalışma hayatı olarak takip edip son kulis bilgilerini en gerçek kaynaklardan alıp vermeye devam edeceğiz ama yeni gazeteci arkadaşlarla yapacağımız, onları yayınlar sırasında zaten ilan edeceğiz kimler olduklarını. O yayınlarda, e,
Gücümüze güç katacak ve yeni kaynaklar oluşturacak hepimize. E, bunu buradan belirtmek isterim. Yani sadece emeklileri konuşuyoruz gibi oluyor ama aslında biz Türkiye'nin gerçek gündemini konuşup değerlendiriyoruz. E, halkın gerçek mağduriyetlerini değerlendiriyoruz. O yüzden de bizim gündemimiz her zaman kendi belirlediğimiz halkın gündemi oluyor ve olmaya devam edecek. Ama siyasetten geçiyor e, aslında bütün bu yolculuklar. O yüzden siyasetin de nabzını biraz tutmaya karar verdik bu dönemde E T V Türkiye olarak. Sizin de zaten Özgün Bey yorumlarınızı alacağız zaman zaman. Siz siyasete girmeyi çok sevmiyorsunuz ama herkes de sizi siyasetin içinde görmek istiyor aslında. Evet, yorumlardan onun alıyoruz. Ama e, sizden de dinlemiş olalım şimdi. Sizin de siyasi yorumlarınızı seyircilerimiz aslında merak ediyor. Bu gelen mesajlardan görüyoruz.
Ee, çok teşekkür ediyorum. Şimdi siyaset Türkiye'de maalesef çok kirlendi. Ha geçmişte çok mu temizdi diyebilirsiniz ama bu kadar da kirli değildi. Siyaset maalesef Türkiye'de zengin olmak için artık bir araç. İşini gücünü yapmak için bir araç. Bazı e, durumlarda bazı durumları kapatmak için kullanılan bir araç. Ya bu durumda da insanlar şu anda siyasete de siyasetçiye güvenmemeye başladı. Geçmişte belki yine güven yoktu ama bu oran azdı. Her geçen gün üzülerek söylüyorum, siyasetçiye ve siyasete güven azalıyor şu anda. İşte AK Parti ya beceremez, ya onlar da beceremez, bunlar da beceremez. Bir karamsarlık içine girdi herkes. Çünkü işte e, bakıyorsunuz e, işte Cumhurbaşkanı'nın bir danışmanı birkaç yıl önce oğluna bir şirket kuruyor. beş yüz bin lira sermayeli. Şimdi şirketin olmuş iki yüz elli milyon sermayesi. Yani nasıl yani bu kadar kolay mı? Bu vatanın evlatları, hepimiz çoluk çocuğumuzu okutma derdindeyiz, yetiştirme derdindeyiz. Ya birileri böyle zengin olsun diye mi AK Partililer AK Parti'nin peşinden koştu? Birileri C H P'liler zengin olsun diye mi C H P'nin peşinden koştu? Birileri gidip C H P'ye oy verdi. Belediye başkanı gidip AK Partili olsun diye mi oy verdi? Yani bakıldığı zaman siyaset maalesef Türkiye'de insanları huzursuz ediyor, insanları mutlu etmiyor ve insanlara güven vermiyor. Siyaset bireysel böyle bir çıkar ve menfaate döndü. E bu durumda da ekonomik yansımaları da çok ağır oluyor şu anda Türkiye'ye.
Evet.
E, biraz daha bizim objektif değerlendirmeler yapmamız gerekiyor. Bu ülkenin içinde bulunduğu duruma baktığımız zaman emekliye on altı bin sekiz yüz seksen bir lira az dediğimizde e kardeşim ne verelim diyen kişinin mal varlığına bakmak lazım.
O, bu, bu konuyla bakın. Kademeli emeklilik çıkar mı? Bu konuyla ilgili hayır çıkmamalı. Bu kadar e, işte ülkede emekli sayısı var, biraz daha mı e, sayısını arttıracağız diyen siyasetçinin mal varlığına bakmak lazım. Çocuğunun işine gücüne, eşinin, akrabalarının geçmişteki ve şimdiki mal varlıklarına bakmak lazım. Evet, şimdi bakacak. Ya maalesef işte Türkiye'de e, Türkiye'de düşünün otuz Ağustos Zafer Bayramı'nda Anıtkabir'e giden askerler aranıyor. Evet, var mı? Aranıyor. Üç tane kontrolden geçerek gidiyor. Yani bu kadar askerimize güvenmiyor muyuz? Bir şehit gelince hep beraber ağlıyoruz, üzülüyoruz. E, asker ocağı, peygamber ocağı derler asker, askere gidenler için. E şimdi bu noktalardan askeri biz bu duruma mı düşürdük? Maalesef ya baktığımız zaman böyle Türkiye bundan bakın yirmi otuz yıl önce, pardon yirmi otuz yıl sonra bugünler konuşulduğu zaman saçmalıkların içinde yaşadığımız bir dönem olarak aklımızda kalacak. E bu saçmalıkların içinde de insanlar işte nasıl emekli olayım, emekli olabilir miyim, işte iş bulabilir miyim, çoluk çocuğum okuyacak mı, iş bulacak mı? E bir taraftan insanlar çocuklarını okutmak için okul paraları, dershane paraları, sonrasında yurt parası, e, çocuğun masrafı uğraşırken diğer taraftan birilerine diploma veriliyor ama üstü kapanıyor, Türkiye'de konuşulmuyor bile. İşte bana da hatta yazanlar var, Özgür Bey, ya sizin de bakın diplomanızda sorun olmasın falan deyip espri yapıyorlar. Yani insanların artık bakın diploma konusu espri konusuna döndü Türkiye'de.
Maalesef ama Özgür Bey şey var. Yani o kadar kapandı bitti konu. Yani bakın bitti bu kadar da. Onu diyeceğim. Yani aslına bakarsanız çok ciddi, çok kritik ve çok e, tehlikeli e, zamanlardan geçiyoruz Türkiye Cumhuriyeti ve milleti açısından. Ama e, buna rağmen halk e, son derece sessiz e, ve e, yeteri kadar tepki gelmiyor hiçbir konuya. Hiçbir konuda yeteri kadar tepki gelmiyor. Dolayısıyla daha çok sandıkta
Ne yapacağını yapıyorlar. Mesela belediye seçimlerinde AK Parti kaybetti bütün belediye.
E ne oldu?
Da
oldu? <laughs> Yani on altı tane belediye başkanı içeride seçimde kazanmış. on altı belediye başkanı cezaevinde. Yani birçoğunu AK Parti aldı.